Bazı futbolcular attıkları gol, sergiledikleri oyunla, bazıları da bulaştıkları olaylarla hatırlanır. Bu isimler, her ikisiyle de hatırlanıyor. Haberimizde size dünyanın en arıza futbolcularını sunacağız. Gelin başlayalım.
Fransızların efsane futbolcusu Eric Cantona'nın arızalarını anlatmaya satırlar yetmez. Futbolcunun, Fransa'da kariyeri pek parlak geçmedi, yaşadığı olaylar, verdiği ölçüsüz demeçler özellikle Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu yöneticilerine, salak demesi yüzünden ülkesinde çok adres değiştirdi. Leeds United'da dirildi ve Manchester United'da efsane oldu. En büyük arızası bin dokuz yüz doksan beş yılında gerçekleşti. Cantona, Crystal Palace maçında kırmızı kartla oyun dışında kalırken, kendisine laf atan bir taraftara uçan tekme attı, dokuz ay futboldan men edildi. Roy Keane, bin dokuz yüz doksan yedi yılında kendisini sakatlayan Norveçli Alf-Inge Haaland'ı, intikam almak için, dört yıl sonra çok sert bir şekilde sakatlayarak, yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun spor yaşamını bitirdi. Marco Materazzi otuz altı yaşındaki İtalyan, dünyanın en agresif ve provokatör oyuncularından biri. Futbol tarihinin en efendi futbolcularından Zinedine Zidane'ı, iki bin altı Dünya Kupası finalinde, kendisine kafa attıracak derecede çileden çıkaran Marco Materazzi, cüssesi ve gücüyle rakiplerine korku salıyordu. Zidane, olaydan sonra, Materazzi'nin, annesine ve kız kardeşine küfrettiğini öne sürdü. Materazzi, iki bin dört yılında, Sienalı futbolcu Bruno Cirillo'yu soyunma odasında dövdü ve iki aylık bir ceza aldı. Faşist kimliğini hiçbir zaman gizlemeyen Paolo Di Canio, listedeki bir diğer İtalyan futbolcu. İtalya'da ve İngiltere'de sürdürdüğü kariyeri boyunca yüzden fazla gol atan Di Canio'nun, siyasi tarafı her zaman gündemdeydi, o kadar ki, C V'sine Mussolini hayranı olduğunu yazdığı söylenir. Di Canio, iki bin beş senesinde emekçilerle özdeşleşmiş Livorno ile yaptıkları maçta sahanın ortasında Nazi selamı verdi.
Uruguaylı Jose Batista, bir altmış üç santimlik boyuna rağmen, sert oyunuyla savunmada iyi işler çıkarabiliyordu. yirmi bir yıllık kariyerinde, Uruguay'ın ve Arjantin'in birçok kulübünde forma giydi. bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nda Uruguay, İskoçya ile karşı karşıya gelirken, Batista henüz elli altıncı saniyede kırmızı kart gördü ve Dünya Kupası rekorlarından birine sahip oldu. Sırada Edmundo var. Brezilya milli takımına kadar yükselmiş yetenekli bir forvet olsa da, Edmundo, on sekiz yıllık kariyerinde neredeyse her yıl takım değiştirdi. Hayvan, lakaplı futbolcu, saha içinde sürekli kavga halindeydi. Ama aynı zamanda evinin arka bahçesine, oğlunun doğum günü için sirk kurduran ve şempanzeye viski içirdiği iddia edilen renkli bir kişilikti. iki bin sekiz yılında, Juninho'ya tükürdüğü için oyundan atıldı. Ardından, soyunma odasında, bir başka futbolcuya tekme attı. İngiltere, İskoçya ve İtalya'da birçok maçta kırmızı kart gören İskoç Graeme Souness, rakiplerine yaptığı sert faullerle tanınıyordu. Teknik direktörlük hayatında Galatasaray'ı da çalıştıran Souness, en son iki bin altı yılında Newcastle United'ın başındaydı. bin dokuz yüz doksan altı yılında, Türkiye Kupası finalinde Galatasaray Fenerbahçe'yi mağlup edince, Santra'ya Galatasaray bayrağını dikerek, unutulmaz bir olaya imza attı. Siz kendisini akrep vuruşuyla tanıyorsunuz ama René Higuita, El Loco yani, deli, lakabını çılgın kurtarış tarzı sebebiyle almadı. Kendisi kokain kullanırken yakalandı, üstüne uyuşturucu kullanmaktan hapis yattı, uyuşturucu karteliyle arasındaki ilişki bir kere kaçırılmasına dahi yol açtı. Joey Barton'un vukuatlarına nereden başlasak ki? İlk kırmızı kartını bir maçın devre arasında görmesi, dostluk maçında başlattığı on kişilik dev kavga, takım arkadaşının gözünde puro söndürmesi, trafik kazaları, rakip taraftara kıçını açmalar, saldırılar, bir takım arkadaşını bayıltana kadar dövmesi, alkolizm, kumar, menajerleriyle kavgalar. Barton arıza çıkarmak için dünyaya gelmiş kısaca.
Futbol tarihinin gördüğü belki de en büyük yetenek, aynı zamanda en büyük arızalardan biri. Diego Maradona. seksenlerden başlayıp iki bin dörde kadar süren kokain bağımlılığı, çalkantılı aşk hayatı, babalık davaları, düzenli olarak içine düştüğü finansal iflaslar, alkolizm, hastalıklar, ameliyatlar. Yani Maradona'nın arızalık kariyeri en az futbolculuk kariyeri kadar şaşalıydı.